Bir kumarhanenin kurulması milyonlarca dolar. Amerika Las Vegas'tan bahsetmiyorum, orada milyar dolar. Suudi Özkan, Türkiye Princess Casino'ların sahibi Amerika'ya gitti. Las Vegas'ta kumarhane lisansına başvurdu. 2,5 milyar doları cash olarak bir yere yatırıyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam lisans alamadı. Yani 2,5 milyar doları cash yatırıyorsunuz. Üzerine bir otel kumarhane inşa ediyorsunuz. Yüz milyonlarca dolar. Hadi bunları kenara koyalım. Orası Las Vegas. Bugün Kıbrıs'ta oteliyle beraber yaparsanız çok para. Aşağı yukarı 80-100 milyon dolar tutar otelle beraber. Ya da Avrupa'da ben yaptım bu işi. Mesela ben şeyi satın aldı bir şirket. Budapeşte Hilton. Bu eski başbakanı yumrukladıkları yer. Orayı mesela 500 bin dolara biz kiraladık. Üzerine 2 milyon dolar verdik. Yani milyonlarca dolardan bahsediyoruz yatırım için. Artı çalışanlar dolar kazanıyorlar. Bir dünya para. Siz TL kazanıyorsanız bak dolara geçebilirsiniz. Sen bu parayı yatırıyorsun. Üzerine bir sürü reklam harcamaları, şunlar bunlar falan. Hıyarın biri gelsin de kart saysın da şeyi bulsun diye.